Ve tüm Akad diyarı için Akdeniz'den Basra Körfezi'ne uzanan, Fırat boyunca devam eden bir ticaret yolu Akad yönetimine girdi. Anadolu'dan başlayan, tüm Orta Doğu'yu geçen bu ticaret yolu için Sargon, o dönem Tuz Gölü yakınlarında yerleşik olan bir kent devleti Purushanda ile savaş çıkarıp Anadolu'ya yağma seferi düzenledi. Zaten Sargon ile birlikte düzenli ordu için her sene bir yağma seferi yapılıyor, bölgeye mutlaka Akad gücü senede bir ezberletiliyordu. Sargon iki denizi birbirine bağlamış ve tüm bereketli hilali elinde tutacak bir imparatorluk kurmuştu. Elde edilen gelirle düzenli askeri güç beslendi, gemiler yapıldı, sahiller ticaret gemileriyle dolduruldu. Basra Körfezi'nden ve Akdeniz'den dünyaya açılmaların ilk denemeleri yapıldı. Sargon döneminde Akadlar ilk kez su aşırı seferlere çıktı, bazı küçük adalarla birlikte Kıbrıs'a da ulaştı.